Merhaba sevgili teraziler, sevgili teraziler burada mısınız diyoruz ve sevgili terazilerimizle sesleniyoruz. on yedi Ekim'deki dolunay denge zamanı dedik. Neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Düşmanınızı öğrendiniz, çekemeyeninizi öğrendiniz. Hakkınızda, arkanızda ne varsa ne yoksa her şeyin bir imtihanını yaşadınız. Çocuğunuzdan, ailenizden, eşinizden hep imtihanlar yaşadınız. Doğru yolu bulmak için doğru dimdik ayakta duracaksınız. Doğru kişilerle adım atmak istiyorsanız önce siz o yolu bulacaksınız. Yolunuz açık, güzel işler yapacaksınız. Hakkınızı yiyenlerle yüzleştiniz. Adalet sizden yana olacak. İlahi adaletin terazisi şaşmaz diyeceksiniz. Kazançlarınız artacak. Sağlığınızda şifa bulacaksınız. Kendi hedeflerinizde, doğruluklarınızla gideceksiniz. Yurt dışı kapılarınızı açacaksınız. İç dünyanızda maneviyat enerjinizi yakalayacaksınız. Yurt içerisinde yeni insanlar, yeni kişiler, yeni kapılar, yani hayatınızda değişim noktası, değişimde değişim başlamıştır. Terazilere baktığımız zaman geçmişinizi tamamlamadığınız sürece de imtihana tutulacaksınız. Her konuda, her anlamda kendi bedeninize, ruhunuza, ailenize, çoluğunuza, çocuklarınıza, sevdiğinize zarar verdiyseniz vay halinize dedim. Eğer kötü alışkanlıklarınızdan vazgeçmeyi halen düşünmüyorsanız vay halinize. Ne bir başkasını yakın ne de bir başkası sizi yaksın. Vay halinize derim o zaman. E teraziler güzel konuş, güzel konuştuğum da vardı. Ta ki kendini toparlama zamanınız diyoruz. Hep uyardık. Kötü alışkanlıklar bir tarafa bırakacaksınız. Yeni alışkanlıklarınızı çağrışta bulunacaksınız. Güzel insansınız. Siz hayatınızda çok güzel, verimli sürece gireceksiniz. Yani siz Allah'ın adaleti ve terazisine girdiniz, takıldınız. Artık geri dönüşüm yok burada. Emin olun ki yok burada. Burada ticari alanlarınız genişleyecek. Devlet kapısındaki işleriniz tamamen gün yüzüne çıkıyor. Gizli saklı, doğru yanlış. Kolay gelsin diyoruz. Yasin suresini evinizde dinleyin. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.